Emekli maaşı açlık sınırının bile neredeyse açlık sınırından 8 bin lira aşağıda. Öyle bir halde ki emekliler yıllarca emek ettiler. Şimdi emeklerinin karşılığını almak yerine devlet sırtını döndü, devlet unuttu emekliyi ve bu yüzden de yerel yönetimlere, bizlere çok önemli görevler düşüyor. Onun için ben buradan Kilisli emeklilerin şahsında Türkiye'nin bütün emeklilerine, her birine Allah sağlık versin, uzun ömür versin, onlardan Allah razı olsun. Yürekten alkışlayalım bütün emeklilerimizi. Artık Kilis değişti, Ankara değişti. Yerel yönetimlerde Türkiye'nin %65'i değişti. Sıra şimdi baştaki iktidarı değiştirmeye, emeklinin, asgari ücretlinin, çiftçinin, işçinin, memurun, esnafın yüzünü güldürmeye, hepsini birden kurtarmaya, halkın iktidarını kurmaya, Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapıp milletin yüzünü güldürmeye geldi. Yapacak mıyız bunu? Biraz önce emekliler el kaldırdı. Meydanın %70'i emekli. Bu AK Parti geldiğinde emeklilerin aldığı en düşük emekli maaşı 8 çeyrek altın alıyordu. Şimdi 1,5 çeyrek altını zor alıyor. Çeyrek altın 11 lira olmuş. En düşük emekli maaşı 16 lira, 1,5 çeyrek altın alıyor. Bakın, inanmayan yarın 22 yıl önceki emekli maaşını alsın, sarrafa gitsin. Ben gidiyorum, Tayyip Bey kızıyor. Hesap makinesini koysun, sorun sarrafa. 2002'nin Ekim'inde çeyrek altın kaç paraymış? Tam 8 çeyrek altın maaş alıyormuşsunuz. Şimdi 1,5 çeyrek altın. Buna can dayanmaz. 8'den 7'ye gerilesen neyse ama 8'den 1,5 çeyrek altına. Asgari ücret 7 çeyrek altından 2 çeyrek altına geriledi. Şaka değil, 5 çeyrek altın kayıp. Yani 7 idi 5'e düşmedi, 7 idi 2'ye düştü. Bunun için artık yoksulluk sınırının 92 bin lira olduğu. Bakın, bir eve 92 bin lira para girmiyorsa fakirsin demektir. Bakın, Bir ulus, bir şehir yoksullaştı ya. Kilis'te meydanda miting yapıyorsun. Bir tane 90 bin liranın üzerinde maaş alan el kaldırıyor. Bir kişi kaldırıyor. Bir şehri, bir ülkeyi yoksul ettiler. Bir ülkeyi yoksul ettiler. Onun için bunları öyle ya da böyle bir şekilde çözmemiz lazım. Yoksullukta şöyle anlatıyorlar. Sakın şuna inanmayın. Enflasyon Türkiye'de var ama bütün dünyada var. Vallahi yalan. Yoksullukta Avrupa birincisiyiz. Enflasyonda Avrupa birincisiyiz. Gıda enflasyonunda Avrupa birincisi, dünya beşincisiyiz. Dünyada 200'den fazla ülke var. Bunlardan sadece 5'inin enflasyonu. Böyle Nairobi, Güney Sudan, bir İran var galiba bizden fazla, adını, sanını, yerini bildiğiniz. Bizden, bütün dünyanın durumu bizden iyi. Ve öyle bir noktadayız ki gıda enflasyonu dünya ortalamasının tam 7 katına çıkmış. Dünyada gıda fiyatları düşerken bir tek Türkiye'de yükseliyor. Avrupa Birliği'nde, bütün Avrupa Birliği'nde 13 milyon işsiz var. Türkiye'de tek başına 13,5 milyon işsiz var. Türkiye'de 5 milyon genç okulu bitirmiş, ev genci. Yani eğitimde de değil, istihdamda da değil. Bunun için bu büyük beceriksizliklere karşı biz bu ülkede o sandığın ucundan tutmanın, sandığı getirmenin ve bu iktidarı değiştirmenin tek çare olduğunu düşünüyoruz. Buradan bir kez daha söylüyorum. Ergenekon ne kadar kumpassa İBB dosyası da o kadar kumpastır. O kadar kumpastır. Nasıl vaktin, dönemin görev yapmış Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'a terörist dedi bunlar. 2 kere ağırlaştırılmış müebbet verdi. Mustafa Balbay'a terörist dedi, müebbet verdi. Mehmet Haberal'a terörist dedi, müebbet verdi. Tuncay Özkan'a terörist dedi, müebbet verdi. Ne oldu? Benim arkadaşlarım, bizim komutanlarımız alnı açık, başı dik geziyorlar. FETÖ'cü savcılar sıçan gibi Amerika'ya kaçtılar.
Size bir kez daha söylüyorum. Aha da Kilis'ten, o otobüsün üstünden 3 gün yağmur yağdı. Dediler genel başkan gelince yağmur yağıyor. Bugün hava da müsaade etti. Buradan söylüyorum. Geleceğim. Bir daha bu otobüsün üstüne çıkacağım. Yağmur yağsın, kar yağsın, dolu yağsın. Doğru bildiğimizden şaşmayacağım. Diyeceğim ki gördünüz mü? Arkadaşlarımız masumdur. Bu iddianamede çöp oldu. Bu iddianamede eninde sonunda hak ettiği yeri buldu. Nasıl haklı çıktıysak ben şu kadar eminim ki 47 yıl birinci parti olamamışız. 50 yıldır iktidar olamamışız. Bir çöpe tenezzül etmemişiz. Nasıl birileri bir eli yağda bir eli balda. O partiye üye olunca her işleri çözülenler, Cumhuriyet Halk Partililer 50 yıl iktidar olamamış, bir çöpe tenezzül etmemiş, bulunduğu yerden bir santim oynamamış. Buradan Kilis'ten Tayyip Bey'in gözünün içine bakarak söylüyorum. Bir ay sonra insan içine çıkamazsın diyordun. Aha da Kilis'teyim. Bu yiğit insanların arasındayım. Tam içindeyim. Birbirinin yüzüne bakamazsın diyordun. Bak yüzlerine bakıyorum. Senin de gözünün içine bakıyorum. Ve diyorum ki arkadaşlarımız masumdur, masumdur, masumdur. Bu iftiralara teslim olmayacağız. Sadece beyanla dünya kadar arkadaşımızı tuttular. Biraz önce Mansur Başkan'ın dediği gibi iddianame yazıldı. Deliller toplandı. Kimsenin kaçacağı yok. Zaten kaçsa en çok Tayyip Bey sevinecek. Bırak Ekrem'i kaçsın, Tayyip Bey kurtulsun. Gider mi? Gelse Tayyip Bey'i indirecek, onun yerine Cumhurbaşkanı olacak. Tayyip Bey'in bütün meselesi bu. O yüzden bir tutuksuz yargılama yapılmalıdır. Bu zulüm artık bitmelidir. Bunun dışında biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak her birimiz asla ve asla bu kumpas karşısında arkadaşlarımızı yalnız bırakma niyetinde değiliz. Hem otobüsün üstünde gördükleriniz her hafta Türkiye'nin bir ucunda, her hafta çarşamba İstanbul'un bir ilçesinde ve sonuna kadar, sonuna kadar 19 Mart darbesine direneceğiz. Darbecilere teslim olmayacağız. Hak yerini bulana kadar mücadele edip hakkımızı alacağız. İktidara geleceğiz. Bunun başka bir çaresi yok.
Benim partimi kapatmaya çalışıyorlar. Şimdi o günleri unutmuş. Az daha 15 Temmuz'da devleti kaybettiriyordu bize. Ona rağmen ben hiçbir partinin kapatılmasını doğru bulmam. Ömrüm boyunca karşı çıktım. İnşallah bir gün gerçek, güçlü, sivil bir anayasa yapacağız. Oraya nal gibi yapacağız. Partileri millet açar, millet kapatır diyeceğiz. Şimdi gelmişler Cumhuriyet Halk Partisi'ne kapatma davası açmaya kalkıyorlar. Vallahi yetmez. Kenan Evren yaptı. Kenan Evren'in şimdi milletin gönlündeki yerine bak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletin gönlündeki yerine bak. Darbeciler yaptılar, boyun eğmedik. Mücadele ettik. Partimizi yeniden açtık. Şimdi 19 Mart darbecileri yeniden partiyi kapatmaya çalışıyorlar. Bunun bir sebebi var. Bu 19 Mart darbesi diğer darbeler gibi mevcut hükümete yapılmıyor. 19 Mart darbesi geleceğin hükümetine, geleceğin iktidarına yapılıyor. 19 Mart darbesi seçimden sonraki Cumhurbaşkanına, onun partisine, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sonraki iktidar partisine, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılıyor. Bu 19 Mart darbesine karşı direnmeye devam edecek miyiz? Hep birlikte mücadele edecek miyiz? Partinize, ülkenize sahip çıkacak mısınız? Ekrem Başkan'a sahip çıkacak mısınız? Belediye başkanlarımıza sahip çıkacak mısınız? Burada mısınız? Beraber miyiz? Birlikte mücadele edecek miyiz? Size söz veriyorum. Güçlü yurttaş, güvenli gelecek ve kazanan Türkiye diyerek bir yola çıkıyoruz. Bu ayın sonunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı var. 15 gün sonra programımızı yeniliyoruz. Artık sorunları değil, çözümleri anlatıyoruz. Türkiye'yi nasıl yöneteceğimizi, yüzleri nasıl güldüreceğimizi, gençleri bu ülkede nasıl tutacağımızı teker teker, kapı kapı, sokak sokak, kahve kahve, iş yeri iş yeri gezeceğiz, anlatacağız. Darbeye giriştiklerinde seçim zamanında yapılsaydı 19 Mart'ta seçime 1000'in üzerinde gün vardı.
O gün başladık, durmadan devam ediyoruz. Gerekirse dünya siyasi tarihinin en büyük seçim kampanyasını, 1000 günlük seçim kampanyasını yapacağız. 1000 günlük seçim kampanyasının 280 günü geride kaldı. Ne kadar kaçarlarsa kaçsınlar o sandığa kavuşacağız. Ne yaparlarsa yapsınlar iktidarı değiştireceğiz. Bu ülkenin başına bir Cumhuriyet Halk Partili önce Cumhurbaşkanını getireceğiz. Ardından tarafsız Cumhurbaşkanlığını getireceğiz. Parlamenter sistemi kuracağız ve bir devri kapatıp bir devri açacağız.